Dünya öyle bir yıl yaşadı ki bir önceki yıl yapılan tüm tahminler çöpe atılmak zorunda kaldı. Pandeminin gündelik alışkanlıklarımızdan iş yapma biçimlerimize kadar her şeyi alt üst etmesi tüm denklemleri değiştirdi çünkü. Bu böyleyken yeni başlayan yıl için tahmin yapmak da biraz zor oluyor tabii. Ne de olsa pandemi hala bitmiş değil ve pandeminin hızlandırdığı teknolojik dönüşümün nereye varacağını kestirmek eskisine göre çok daha zor. Her şeye rağmen yeni gelen haberlerle geleceğe ilişkin belirsizlik bulutları dağılıyor. Önümüzü biraz daha net görebiliyoruz. Tahmin yapmak için ayaklarımızı basabileceğimiz bir zemin daha var. Bizzat pandeminin başlattığı değişimler en azından yakın geleceği şekillendirecek başat faktörler olarak önümüzde duruyor. Bunlara geçtiğimiz yıl yine pandemi nedeniyle hayata geçemeyen veya ertelenen gelişmeleri de katınca elimizde ciddi bir yekün oluşuyor. Evet, bugün yeni başlayan iki bin yirmi bir yılını biçimlendirecek teknoloji trendlerini konuşmak istiyoruz. Başlayalım. Akan hoş geldin. Yeni bir yıla başladık. Ee, çok belalı bir yılı geride bırakarak. Şimdi bu yılı belirleyecek teknoloji trendlerini konuşmak istiyorum seninle. Ama tabii herhalde şu kesin, başlayan yılı biraz da biten yıl belirliyor olacak. Şimdi her şeyden önce Covid hayatımıza bir sürü teknolojiyi soktu ya da olanları hızlandırdı. Değil mi? İlk tespit bu olabilir mi acaba?
Vallahi
Teknoloji hızı arttı olağanüstü düzeyde herhalde.
biz onu sürekli markalarımıza söylüyoruz bu arada.
Evet.
Aşkın diyoruz ki aslında Covid'i kaynak olarak görmeyin, hızlandırıcı olarak görün.
Evet.
Onun için biz hızlandırıcı olarak görüyoruz açıkçası.
Evet.
Bir sürü teknolojiyi hızlandırdı. Bu arada şey, e, araştırmalar şunu söylüyor Aşkın.
Evet.
beş nokta üç yıl hızlandırmış. Şey de veriyorlar, süre de vermeye başladılar.
Rakam veriyorlar.
beş nokta üç yıl hızlandırmış.
Yani çok.
üç dört tane kategori ama öne çıkıyor. Bu tabii ki önce bankacılık, özellikle sen de takip ediyorsundur. Fintech dünyaları inanılmaz derece hızlandı. Tıp e, inanılmaz derece hızlandı. İçerik inanılmaz derece hızlandı gibi görünüyor.
Aslında başlık başlık gireriz aslında da şimdi bir e, önce genel resmi çizelim tabii.
Evet. Bir de çok özür dilerim, bir de perakende çok hızlandı gibi görünüyor.
Evet, bunlar hani ilk dikkati çekenler herhalde.
Evet.
Her şeye rağmen, yani bu kadar bilimsel gelişmeye rağmen bulunduğumuz noktada hala bir bilim karşıtlığı, hurafecilik falan bayağı bir var idi diyelim.
Bütün dünya öyle.
Şimdi bu e, insanların bilime muhtaç hale gelmesi Covid sebebiyle tersi bir akım yaratır mı?
Çok. Bir, bir, belki de en, her musibette bir hayır vardır derler de belki de berbat bir hastalık ama bu en azından böyle bir hayırlı sonuç gördük.
Evet. Aynı fikirdeyim. Evet. Evet.
Çünkü şeyden Covid'den önce bütün dünyada aslında en temelde şey doğallık, yani bilim aşı tartışılıyordu bütün dünyada.
Evet.
Türkiye'de de. Bütün, şimdi mesela şey Aa yok ya gitti bitti o.
Şu anda bile var ama sesleri daha kısık geliyor. Evet.
Çünkü özellikle mesela şey Türkiye'nin şey bu süreci yönetme şekline baktığında bir şey merkeze şeyi koydular.
Evet.
Bilim kurulu diye bir şey koydular.
Evet. Hayatımıza bir bilim kurulu lafı girdi.
Kurul diye bir şey girdi ve bu kurul e, lafı ve kavramı hepimizin kafasını değiştirdi.
Evet. Evet.
Hala doğallığa önem veriyoruz ama bilimle desteklenmiş doğallık. Hatta bir rakam vereyim bizim son araştırmalardan.
Evet.
Türkiye'nin yüzde altmış yedisi doğallık bilimle bir araya gelince anlamlıdır demeye başladı.
Evet.
Bu da aşıya da kadar inebiliyor. Dolayısıyla ee, çok ciddi.
Öncesine nazaran bir değişimi gösteriyor herhalde değil mi?
Yani öncesinde herkes doğallık konuşuyordu. Bilim e, TÜKAKA gibi bir şeydi yani.
Evet.
Ah bu bilim, bilim insanları bize ne yapmaya çalışıyorlar, e, bizi etkilemeye çalışıyorlar. Bu değişti. yüzde altmış yediye yakın bir oran şey demeye başladı. Doğallık evet ama bilimle destekli doğallık. Özellikle şimdi biyoteknolojilere yönelik çok ilgi var. Aşıdan dolayı bu arada.
Evet, evet.
Ve insanlar aşının aslında bilimle e, mümkün olabileceğini bildikleri bir dünyada. Doğrusu da budur. Bu arada doğallık yanlış değildir. Tabii ki doğallık önemlidir.
Birbirini tamamlayacak şeyler.
Evet ama doğayı sadece şey gibi görmek, e, insanlığın full dostu gibi görmek yanlıştır. E, doğa bir taraftan da çok güçlü bir şeydir ve öldürücü de bir şeydir. Onun için insanın aynı bir doğa olayı sonuçta ve dolayısıyla insan hem doğayla dost olması hem bilimle e, doğaya yaklaşması gerekiyor.
İşte mesela Covid bir doğa olayı. Evet, evet.
Bu açıdan hayırlı olmuştur.
Peki şimdi Covid dedik, Covid diyoruz ama bir yandan da e, akan pek çok teknoloji var. Yani mesela bunlardan bir tanesi işte Elon Musk e, uzaya şimdi e, yüzlerce küçük uydu gönderiyor ve işte bu geçen sene başladı. Bu sene daha da yaygınlaşması bekliyor. Uzaydan internet. Bu artık konuşmaya başlayacağız bunu daha sık herhalde.
Hmm. Çok konuşacağız e, aşkın. Aşırı derece konuşacağız. Şöyle ilk adımda şu anda yüzlercesini atmaya başladı. İlk adımda iki bini yerleştirecekmiş şeye, yörüngeye.
Evet.
Asıl nihai amaç kırk bin, kırk iki bin düzeltiyorum. Uyduyu yerleştirmekmiş. Neyi değiştirecek bir kere onu söyleyeyim. Bir kere biliyorsun şey savaşı var yani internet eşittir özgürlük ki değildir. Tartışırız çünkü algoritmalar dünyası. Bir de onunla savaşan bazı ülkeler var. Yani Rusya'sı var, işte Çin var biliyorsun. Big Firewall Wall dedikleri firewall duvarlarıyla kontrol etmeye çalışıyorlar.
Çin'in kendi interneti var neredeyse.
Evet kendi interneti ama işte o artık çalışmayacak. Bu kırk iki tane, kırk iki bin tane şey uydu oraya yerleştiğinde bambaşka bir internetle karşı karşıya kalacağız.
Global internet.
Ama ben bunu yine de şey gibi, özgürlük gibi de tanımlamak istemiyorum. Artık çok saf olmak da lazım.
Evet.
Çünkü eskiden böyle özgürlük gibi tanımlıyorduk. Artık bunun özgürlük olmadığını biliyoruz. Bu dünyayı nereye götürecek bilmiyoruz ama e, şey açısına baktığımızda e, bu kırk iki tane, kırk iki bin tane şeyle beraber Elon Musk'ı da okuduysan şunu söylüyor.
Evet.
Bir tane terminalin olacak, makinen. Fişe bağlayacaksın aşkım. Yani fiş bildiğin elektrik fişine bağlayacaksın. Uza-, uzaya doğru yönlendireceksin ve internette bağlanacaksın ve arada kimsenin bir şeyi kontrol etme ihtimali yok.
Evet.
Ama unutmamak lazım da E, Starlink'i de kontrol edenler var.
Tabii.
Dolayısıyla Starlink'in kontrol eden taraf ne kadar özgürlükçü taraf olacak, ne kadar özgürlük getirecek. E, dolayısıyla şeye hoşuma gidiyor o firewall'ların o kadar iyi çalışmaması ve bizim özgür olmamız ama yine bu işin bir sahibi var. Bu işin sahibi ne kadar özgürlükçüdür?
Evet.
O da bir tartışma konusu ama bildiğimiz internetin derinden değişeceği kesin. Yani.
Evet. Şimdi biz epeydir bir e, nesnelerin interneti diye bir şey konuşuyoruz. Şimdi Covid bir şeyi daha hayatımıza e, sokacak belli ki. Davranışların interneti. Yani artık internet bizim davranışlarımızı izlemek, denetlemek, yönlendirmek için daha çok kullanılabilir, değil mi?
Hmm. Öyle hep I O T konuşuyorduk ama bu e, işin e, ana hedefini konuşmuyorduk. Sanki böyle I O T cihazların birbiriyle olan interaksiyondan üretilen datayı konuşuyorduk.
Evet.
Şimdi bu I O B'ye kadar indi. Yani e, yine I O T artı tüketicinin e, cihazlarla olan ilişkisiyle bunu birleştirmek. Yani hem e, cihazlar birbirlerine konuşurken hem benim cep telefonumla bağlanacak hem evimdeki akıllı teknolojilere bağlanacak. Bu inanılmaz bir data işleme kabiliyeti demek. Ve hatta şöyle bir rakam daha var, bu da biraz korkutucu. Bir taraftan da böyle çok şey yapıyor, insan heyecanlanıyor. üç milyar insan dijital izleme altında olacak iki bin yirmi üç ile iki bin yirmi beş yılına kadar. üç milyar insan bu sistemin altında dijital izlemeye tabi tutulacak. Bir taraftan şaşırtıcı ve böyle aman Allah'ım dünya ne kadar enteresan bir yere gidiyor ama bir taraftan da aman Allah'ım dünya ne kadar enteresan bir yere gidiyor.
<laughs> İki anlamda da.
Çok iyi anlamda da söyleyebiliriz.
Peki.
üç milyar insan çok çok büyük bir rakam ama dediğimiz gibi cihazlardan insanın davranışlarına kadar bağlanan bir ekosistemden bahsediyoruz.
Evet.
Büyük bir data, büyük bir data.
Şimdi e, bununla ilişkili bir şey bulut teknolojilerinin yaygınlaşması. Yani neredeyse artık hani e, hayatımızdan çıkmasa bile e, bilgisayarların hani illa böyle belli bir bilgisayardan ulaşma gibi bir derdimiz yok olmayacak artık. Hemen her hizmeti buluttan alabileceğiz gibi bir ihtimal yaklaşıyor.
Evet. Bir başladı zaten bu trend, bayağı oldu.
Evet, tabii, tabii.
Herkes bulut konuşuyor ama burada şunu söyleyeyim. Bir, biz araştırmalarını yapıyoruz bulut algısının.
Evet.
Ee, güvenlikle ilgili Türkiye'de hala çok soru işareti var.
Enteresan. Hmm.
Korkuyoruz bu, bu teknolojiden ama Türkiye için buna evet, veri güvenliği, aynen.
İşte veri güvenliği meselesi bugünlerde çok sık konuşuyoruz, değil mi?
Ama Türkiye için büyük fırsatlar var aşkım.
Hı.
Bu açıdan çok ben değerli buluyorum.
Evet.
Nasıl fırsatlar var? Mesela biz bir sürü teknolojinin paritesini, yani Türkiye'nin e, kendi teknoloji diyoruz ama paritesini yapıyoruz.
Evet.
İşte bugün konuşuluyor işte e, reklama girmesin ama işte WhatsApp'a karşı Bip vesaire Türkiye'nin teknolojisi ama bunlar bu parite dediğimiz teknolojiler aslında çok benzerler globaldeki teknolojilerle ama şeye geldiğimizde, buluta geldiğimizde dünyada da öyle çok oturmuş, çok tüketici bağlılığı yaratmış bir bulut teknolojisi yok.
Bu anlamda Türkiye için büyük fırsatlar var. Özellikle bulut teknolojilerine hala bakir bir alan ve biz orada sıfırdan global markalar yaratabiliriz ve bu markalar var şu anda Türkiye'de, e, Türkiye'nin kendi teknolojileri, kendi telekom markalarımızın ürettiği teknolojiler ve bu teknolojilerin global olma fırsatlarının yüksek olduğunu düşünüyorum.
Hala bakir bir alan.
Çünkü dünyada bulut teknolojileri şu anda inanılmaz yükselişte ama bir marka sadakati hala oralarda da oluşmuş değil.
Evet. Pekala, şimdi demin uzaydan interneti konuştuk. Bir de e, bu yeni nesil internet diyelim. Bir de konvansiyonel yoldan da beş G. Aslında geçen sene de bunu konuşuyorduk ama işte Covid mesele oldu, işte e, A B D'nin Çin'e ve Huawei'ye karşı atakları söz konusu oldu.
Bekliyoruz, bekliyoruz, gelemiyor. A B D, A B D.
Bir hızlanma bu yıl olabilir mi?
Olmak zorunda çünkü zaten e, geçti bu işi.
Nasıl aşılacak o mesele?
Şimdi A B D bunu durduramaz. Şimdi A B D bu arada Çin'i, şu anda ben e, pro Çin gibi durmayayım bu anlamda. Zaten Çin kendi teknolojiyle şöyle, A B D diyor ki bu bir devlet projesidir. Doğrudur. Huawei'nin bu, bu denli hızlı büyümesi ve gelişmesinin arkasında Çin Kalkınma Bankası var. Doğru. Yani kırk milyar dolar para harcadı Huawei'ye e, bu altyapıyı kurabilmek için ama A B D'nin eleştirdiği şeyi A B D elli yıldır yapıyor. Yani günün sonunda A B D'nin bugün en önemli teknolojileri, internet bunlardan bir tanesi, Amerikan ordusu tarafından geliştirildi.
Evet.
Yani G P S dediğimiz bütün şey Amerikan ordusu tarafından geliştirildi. Sonra şeye teslim edildi, özel sektöre teslim edildi. Zaten bu işler hep böyle gidiyordu.
Hı hı.
Amerika bu trendi kaçırdığı için ve Huawei öne çıktığı için bunu durdurmaya çalışıyor ama bence bu çok geç, e, hızlanmak zorundadır ve hızlanacaktır ve Huawei artık bu işin taşıyıcı markalarından da bir tanesidir.
Hı hı.
Çok beyhude çabalar gibi görüyorum ve e, iki bin yirmi bir itibariyle birazcık artık bu şeyin, e, bu savaşın ve bu eforların işe yaramayacağını görecekleri için Huawei'nin yürüyeceğini düşünüyorum. Bu arada bunu çok öyle muhteşem bir haber gibi de söylemiyorum.
Şimdi tabii
Tabii ki bu şey demek, e, çok alternatifsiz olmak demek, çok penetre etmek demek, çok kontrol etmek demek altyapıyı ama
alternatifsiz olmak aslında. Evet. Gerçi İskandinav ülkelerinden işte bu bildiğimiz teknoloji şirketlerinin atakları falan konuşuluyor ama tabii Huawei'yi ne kadar yedekleyebilirler bilemiyorum.
evet. kırk milyar dolar aşkın, kim nasıl ne yapsın, kırk milyar dolar para verilmiş ya Huawei'ye.
Evet, evet.
Durduramazlar artık, yani olan oldu artık ve Huawei burada yol aldı. Onun için e, bu ticari savaşları göreceğiz ama etkilerin öyle e, dramatik olacağına inanmıyorum açıkçası.
Şimdi o kim savaşıyordu? Trump savaşıyordu bu teknolojiye karşı canla başla.
Hı hı. Evet.
Şimdi onun gidişiyle pek çok şey değişecek. Şimdi biraz onlara gelelim.
Kuvvetli ihtimal. Evet.
Şimdi Trump en çok post-truth'la anılıyordu. Yani hakikati neredeyse ortadan kaldıran, işte insanların ne hoşlarına gidiyorsa, ne işlerine geliyorsa onu söylediği bir politik iklim yaratmıştı. Şimdi hani onun işte gidişinin ticaret savaşlarında orada burada neyi değiştireceğini bilemiyorum ama E, gidişi de yaklaştı. E, hatta bu program yayınlandığında gitmiş de olabilecek.
Hı hı. Hı.
Post-truth aşılabilir mi yoksa kalıcı izleri olacak mı?
Büyük hastalık oldu o, öyle söyleyeyim, değişmez gibi geliyor bana.
Evet.
Bu arada şey, tam da bununla ilgili bir kitap yazıyorum şu anda ee, ve şunu anlatıyorum.
Hmm.
Mesela Putin'in de kendi post-truth yaklaşımı var ama Çin'in de var, e, ama Amerika'nın da var. Mesela Trump'ın özelliği şöyleydi. Bir şey atıyordu ortaya, onu herkes cevaplamaya, yanlış olduğunu anlatmaya çalışırken o yenisini atıyordu. Dolayısıyla hızına yetişemiyordun.
Evet. Evet, evet.
Onun stratejisi oydu.
Evet.
Rusya'nın stratejisi neydi peki? Rusya'daki Putin'in stratejisi öyle bir şey söyle ki kimse bir şey anlamasındı.
Ha.
Dolayısıyla bu bitmez. Yani onun için post-truth'u sevdi ülkeler, sevdi dünyanın siyaseti. Onun için ben Trump'la beraber post-truth'un biteceğine Amerika'da inanmıyorum açıkçası.
Evet. Şimdi tekrar teknolojiye bakalım. Orada da e, demin e, Elon Musk'ın işte e, uzaydan internetini konuştuk. Onun bir başka ve en önemli aslında şu andaki en çok para getiren ya da söyleyeyim girişimi Tesla ve inanılmaz rakamlara e, şirket değeri olarak varmış durumda. sekiz yüz milyar doları aştı galiba en son.
Evet, çok enteresan. Otomo şirket kar etmiyor ama değeri inanılmaz artıyor ya.
E, çünkü büyük bir herhalde gelecek biçiliyor bu şirkete. Bu şu da demek değil mi? Elektrikli araçlar artık sıradanlaşacak.
Türkiye için büyük fırsat, onu söyleyeyim. Ben çok gurur duyuyorum. Ben de bu elektrikli araç projesinde varım, Türkiye'nin TOGG projesinde.
Evet.
Yakından çalışıyorum onlarla ve şunu söyleyeyim.
Hı hı.
Batı Avrupa'nın üzerindeki bagaj çok yüksek. Türkiye'nin öyle bir bagajı yok. Ne anlamda? E, otomobil markaları var ve çok kolay geçemiyorlar bu projeye. Onun için Türkiye için burada fırsatlar var. Türkiye bu az evvel şey, bulutu konuşurken şey demiştik, orada markalar yok, fırsat var. E, Türkiye için bir de burada markalardan çok marka olmak bu şeyde şu anda dezavantaj. Bir sürü global marka çok fazla e, altyapıları var ve bu altyapılardan kolayca vazgeçip yeni bir altyapıya geçemeyecekler. Onun için bu anlamda her şey elektriğe doğru gidiyor. Türkiye'nin de e, TOGG projesiyle beraber büyük bir avantajı var diye düşünüyorum.
Evet. Peki şimdi otomotivde hı.
Bu arada çok özür dilerim, bir şey daha ekleyeyim. Ee, otom, otomobil dünyası aslında otomobil üretilmeyecek.
Tabii tabii lütfen.
E, otomobil cihaz haline gelecek.
Evet, evet.
Dolayısıyla
Elektronik bir e, neyse telefonumuz gibi bir.
aynen bu cep telefonu gibi e, araba kullanacağız günün sonunda ve dolayısıyla burada e, bunu bunu görmüş bir Türkiye var. İçeride öyle bir ekip de var. Onun için ben açıkçası çok gurur duyuyorum bunun parçası olmakla birlikte. Türkiye için de büyük fırsatlar olduğunu düşünüyorum. Bagajımız yok.
Şimdi e, evet yapılmış yatırımlar var o tarafta.
Kurtulmamız gereken bir altyapımız yok.
Onlar işte bir kenara bırakılamıyor kolay kolay. E, normal olarak dediğin çok haklı. Şimdi e, otomotivde bir kuşak değişimi var. Başka yerlerde de var. Mesela e, bayağı bizim insanlarımız da artık Y, Z kuşağından bahsediyoruz. Onlar büyüdüler ve artık e, girişimci de olabilecek kıvama geldiler.
Hı hı. <laughs> Geldiler. Şöyle e, şu anda bir çok şeye bakıyoruz bu arada onlarla ilgili ama tek kelimeyle akan e, özetle onlar nasıl farklı bakıyorlar bu teknolojiye ve girişimciye.
Onlar neyi değiştirebilir? Evet.
Bir, bizim jenerasyondan çok daha empatikler.
Biz çok böyle yüksel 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 biricik ol diyorduk. Onlar eşitler arasında birinci olma peşindeler. Bu da neyi etkiliyor girişimciler anlamda? Sosyal girişimcilik çok ciddi yükselişte. Bu arada sosyal girişimcilik derken Türkiye'de bazen yanlış anlaşılabiliyor. Sosyal bir şeyi çözmek sadece. Hayır, sosyal girişimcilik sosyal bir şeyi çözerken para kazanmak demektir.
Evet.
Dolayısıyla içinde girişimcilik vardır ama sosyal bir mesele de vardır. Dolayısıyla yeni Z jenerasyonuyla birlikte sosyal girişimciliğin çok yükselişe geçeceğini bekliyoruz.
Bu ünvanın sık sık kullanıldığını görüyoruz zaten.
Evet.
Şimdi e, bir de e, biraz geçen sene kullanmaya devam edelim. Covid'in bir etkisi de şu oldu. E, ya evimize kapanınca ister istemez işte canlı yayınlar falan yapmaya başladık. Sosyal medyayı yoğun olarak kullandık. Bunun kalıcılığı olur mu?
Ben olmayacağını düşünüyorum. Çünkü şöyle, önce bir başladık, böyle bir şeye geldik. Herkes böyle bir takip etti vesaire ama birazcık bu canlı yayınlardan da birazcık yorulduk diye düşünüyorum açıkçası.
Evet. Evet.
Yani
Yani tam da onu söyleyecektim. Ee, muhtemelen sonraki yıl bir de bir dijital yorgunluğumuz olacak. Bazı şeyleri de atmak durumunda kalacağız galiba, değil mi?
aynen aynen birazcık böyle bu şey, bu toksik tarafından bir temizlenmemiz gerekecek.
Evet, şimdi bir teknoloji tarafını e, bazı başlıklarla konuşuyoruz. Şimdi kuantum bilişim epeydir yine konuşulan bir şey. Büyük veri yığınları var. Hala iyi değerlendirilmediğini söyleyenler var.
Öyle. Mümkün değil çünkü yarattığımız de, de, evet, aynen, çünkü yarattığımız veriyle veri işleme teknolojinin hızı birbirini tutmuyor.
Bu bu yeni teknoloji onu sağlar mı? Evet.
O kadar fazla veri yaratıyoruz ki veri işleme teknolojilerimiz şu anki haliyle, binary halleriyle bunu işleyecek kapasiteye sahip değil. Dolayısıyla bu binary hallerden aslında temelde şeye geçiyor olmamız lazım. Kuantuma geçiyor olmamız lazım da geçiyoruz da gibi görünüyor. Dolayısıyla e, verinin işlenmesi e, anlamında e, veri işleme teknolojisiyle verinin kendisinin hızının bir araya geleceğini ve bizim tamamıyla bu kuantum hıza geçeceğimiz bekleniyor zaten.
Evet. Şimdi bir de tabii gündelik meselelere gelelim. Yine Covid tabii ki. Ee, biliyorsunuz artık maske aksesuarımıza dönüştü. Sürekli dezenfektanlar, başka şeyler kullanıyoruz. Hijyen teknolojileri yine e, giriyor hayatımıza ama e, ve devam edecek değil mi?
Uçacak. Türkiye'de de uçacak.
Bundan sonra da devam edecek herhalde tabii.
Uçacak ve kalıcı. Kalıcı.
Evet.
E, iki tane şeyden dolayı kalıcı. Bir,
Bu arada bizim e, hijyene bakışımız nasıl değişti? Çünkü onun, bunun sağlayacak şey tam da o biraz yani.
aynen. Sa- biz hijyene bakış açımız sağlıkla bağladık. E, şöyle, biz yetmiş sekiz yaşına kadar yaşıyoruz e, ortalama olarak. elli sekiz yaşına kadar sağlıklı yaşıyoruz.
Evet.
Ülkemiz spor yapmıyor ve iyi beslenmiyor. Ve şimdi üzerine Covid gelince bir de sağlık ve hijyen meselesi çok oturdu kafamızda.
Evet.
Onun için hijyen teknolojilerinin yükselişe geçmesini bekleyebiliriz. Bir ikinci sebebi daha var. Türkiye'de orta yaş segmenti çok hızlı şekilde büyüyor ve orta yaş segmentinin şu anda sağlık ve hijyenle ilgili travması var şeyden dolayı, Covid'den dolayı. Ve bundan dolayı bu tarzdaki teknolojilere yatırım yapmaya, çok fazla para harcamaya devam edeceğiz. Şöyle bir bilgi vereyim.
Merkez Bankası'nın kredi kartı kullanımı datasına baktığında bütün sektörler Nisan ayı itibariyle eksi yetmiş küçülürken elektronik sektörü, beyaz eşya sektörü vesaire büyüdü.
Hmm.
Çünkü insanlar daha hijyenik olabilmek için buzdolaplarını yenilediler, bilmem şey, süpürgelerini yenilediler ama bu teknoloji şimdi daha da ileriye gidecek. Dolayısıyla bunun kalıcı olmasını bekliyoruz açıkçası.
Bu beyaz eşyalardan falan bahsettin. Onunla ilgili bir teknolojiye de değinelim madem öyle. Şimdi yine nesnelerin interneti. Demin andık ama şimdi bir de kendisine bakalım. Son zamanlarda televizyon reklamlarında ben bazı markaların işte bizim ürünlerimizde bu teknoloji vardır demeye başladık. Sıradanlaşması yakın mı dolayısıyla?
Bence yakın. Ee, akıllı ev teknolojilerini kastediyorsan, işte akıllı süpürgeler, akıllı televizyonlar, akıllı klimalar, bunlar e, kaçınılmaz bir şekilde akıllaşıyor ve e, bizim evlerimizde girecekler.
Evet. Evet.
Onun için ben e, iki bin yirmi bir olmasa bile iki bin yirmi iki itibariyle bunların çok daha sıradan halde e, evlerimizde görülecek teknolojiler olduğunu düşünüyorum.
Pekala. Şimdi yine e, bir süredir konuşulan ama Covid'in yine hızlandırdığı bir teknoloji teletıp.
Hı hı.
Yani insanlar e, demin konuşurken de söyledim, doktorların bile inanmadığı, güvenmediği bir teknolojiydi.
Ay vallahi gittim. Ben çok doktor. Niye, niye güldüm, tebessüm ettim?
E, öyle şey olmaz dedikleri bir şeydir ama şimdi bir yandan da mecburen oraya gidiliyor.
Ama olmak zorunda. <laughs>
Çünkü mesela hani bugün e, bir takım teknolojilerle uzaktan e, bir takım elektronik ellerle ameliyat bile yapılabilecek seviyeye geliniyor değil mi?
Ameliyat yapılıyor yani. Vallahi e, gideyim olacak, tutar.
Bu direnişe rağmen tutar mı?
Çünkü ben niye tebessüm ettim? Şöyle gittim yani ben Covid'de doktorlarla bir araya geldim konferanslarda.
Evet.
Bunu anlattım. Çok tepkililer.
Evet.
E, haksız değiller. Çünkü şey diyorlar, biz hastamızla ilet-, şey kurarak, iletişim nasıl gö-, kuruyoruz? Birbirimizi görerek, mimiklerden anlıyoruz. Yani geçti mimik zamanı yani. E, bu mecbur olmak zorunda. E, aynen dediğin gibi yani ellerle uzak, bir kilometre uzaktan ameliyat yapan bir teknoloji varken teletıp tutma, teletıp tutmayacak demek çok yanlış olur.
Evet.
Tutmak zorunda yani.
Şimdi yine değişen şeylerden bir tanesi eğitim oldu mesela. Uzaktan eğitime başladık. Ve muhtemelen bundan sonra daha hibrit bir modelle devam edilecek gibime geliyor.
Evet, evet ama çok hayırlı oldu mu ondan emin değilim. Onu da söyleyeyim.
Evet.
Çünkü bizim şöyle bir problemimiz vardı. Biz iki buçuk yılda bir cep telefonu değiştiren, on bir yılda bir laptop değiştiren bir ülkeyiz.
Evet.
Dolayısıyla çocuklarımız eskimiş bir laptop sta-, şeyle, e, altyapısıyla yakalandılar. Bu da şey anlamında, eğitimde eşitlik anlamında eşitliği birazcık zorladı.
Evet.
Onun için evet daha hibrit bir şeye gidebiliriz. Ama bizim en öncelikli olarak e, laptop, e, tablet altyapımızı değiştirmemiz lazım. Çok eski.
E, Demin değindin, bir ayrıntılandıralım. İşte fiziki para çıkıyor hayatımızdan. Kredi kartı bile çıkıyor, değil mi?
Hı hı, evet.
E,
Fintech, her şey fintech'e doğru gidiyor.
paranın neredeyse tamamen dijitalleştiği bir zaman başladı galiba.
Evet.
Evet.
Şöyle söyleyeyim, özellikle bütün dünyada Covid'den sonra bu mikro şeyciler, dükkanlar, böyle simitçisi, gazozcusunun bütün dünyada artması bekleniyor.
Evet.
Ve onlar aslında e, merkezi bankalar sistemlerinin parçası olmak istemiyorlar. Onun için fintech e, altyapılarına ihtiyaçları var ve bütün dünyada fintech şu anda uçuşta. Hatta şöyle söyleyeyim, bir sonraki unicorn bir milyar dolarlık marka Türkiye'de bir fintech markası olacaktır diye tahmin ediyorum.
Evet, biz oyunda iddialıyız ama orası da hareketli.
Evet.
Peki şimdi yine bir başka ve sık konuşulan ve Covid'in hızlandırdığı A R, V R gibi teknolojiler. Bunlar da bazı alanlarda iyi kötü uygulanıyordu ama şimdi yine hızlanması, yaygınlaşması söz konusu olabilir.
Evet. Ya şöyle, A R tarafında zaten e, insanlarımız yani bu Pokemon'la birlikte kullandılar A R'ı. V R tarafında e, bir sürü şu anda altyapı kullanılıyor. Dolayısıyla bunların son tüketiciye ineceği ve bizim virtual bir reality dünyasında, yani bir atıyorum işte bir Antarktika'ya gidip orada bir şeyin içinde yaşama gibi bir duygu yaratacak teknolojilerle yakından ilgileneceğiz gibi geliyor bana. Yani son tüketiciye fazlalıkla inecek.
Şimdi biraz bu finans başlıkları üzerinde biraz daha durmak istiyorum. Bugünlerde yine çok konuştuğumuz bir şey Bitcoin.
Hmm.
Ee, e, merkez bankaları para basıp para basıp durunca ve neredeyse hani paranın gideceği yer kalmayınca orası patladı.
Delirdi vallahi. Biz de takip edemez haldeyiz.
Peki bu kalıcı olur mu aslında? Yani biraz aslında insanların algısını ben sana sormak istiyorum.
Ee, nasıl? Evet.
Kripto paralara nasıl bakıyoruz?
Ee, şöyle, e, birazcık onu konuşmakta bazen korkuyorum çünkü bir yatırım önerisi gibi algılanmasın.
Yok yok, kesinlikle.
Kesinlikle ama ama şunu söyleyeyim, çok haklısın.
İnsanların algısını merak ediyorum. Güveniyorlar mı? Basit.
Ver, aslında sebebi verdin. Ee, sadece Covid'de e, Amerika üç buçuk trilyon dolar bastı. Hiçbir şey olmayan.
Avrupa Merkez Bankası da basıyor.
Onlar da bastı, bütün dünya bastı. Ve dünyada şu anda kullanılamayan, kullanılamayan fonların elinde duran yüz trilyon dolar var. Dolayısıyla artık para pul oldu. Yani kağıt haline geldi. Alternatif şeylere, ödeme sistemlerine ihtiyaç var. Dolayısıyla bu anlamda kalıcı olduğunu ben bekliyorum.
Evet. Evet.
Onu söyleyeyim. Çünkü backup'sız, desteksiz üretemiyorsun Bitcoin'i. Ama parayı isteyen üretebiliyor ve hiperenflasyona sebep olabiliyor dünyada. Onun için kalıcı olacağını düşünüyorum ama tabii ki buradan hiçbir yatırım önerisi gibi algılanmayalım.
Yok, sen bu işin uzmanı değilsin zaten.
Yatırım yapayım diyelim. Evet, aynen öyle.
Yani, hani yani, yani piyasa uzmanı değiliz, ben değilim, sen de değilsin.
Onun için hiç, aynen, aynen.
Öyle bir algı tabii yaratmayalım. Şimdi bir de tabii bu e, kripto paraların arkasında bir teknoloji var. Yani o da nedir? E, blok zincir teknolojisi dedikleri. Aslında bu başka birçok alanda kullanılabilir bir şey. Mesela Covid sonrası dönemde bu teknolojinin e, sahası genişler mi?
Kesinlikle. E, çünkü biz e, birbirimizle kontaksız işlem yapma e, zorunluluğu yaşadık Covid'de ve bunun da kalıcı olduğunu gördüğümüz bir dünyada bu anlamda atıyorum bir noter işlemini bile not, şey üzerinden, blockchain üzerinden yapabileceğimiz bir dünyada buranın büyümesi ve kalıcı olmasını bekliyoruz tabii ki.
Evet, şimdi şimdi bugünlerde tabii çok konuşuyoruz. Veri güvenliği, veri mahremiyeti. Tabii bu sadece şahısları ilgilendiren bir konu değil.
Değil.
Şirketleri de işte zaten WhatsApp'ın açıkladığı ben şirketlere yönelik bir şey yapıyorum diyordu.
Ülkeleri de, ülkelerin güvenilirliğini
Ülkeleri de herkesi ilgilendiriyor. Dolayısıyla siber yatırım endişeleri artabilir ve ona yönelik yatırımlar da artabilir, değil mi?
Evet, çok ciddi şekilde yatırım oraya artacaktır kesin. Ee, hepimiz yani nasıl daha güvenilir hale geliriz hem birey anlamda hem şirket anlamda hem devlet anlamda. Hatta bugün zaten e, siber savaşlar bir realite, bu bir geleceğin bir meselesi değil.
Evet.
Dolayısıyla bu noktada yatırımların çok artacağına inanıyoruz.
Peki biraz da son e, sorum olarak şunu sorayım. Seni de ilgilendiren bir soru. Daha doğrusu şirketinizi. Yanılmıyorsam yakın zamanda bir ofisinizi taşıdınız ve e, dediniz ki çalışanlarınıza isteyen gelsin, isteyen istediği zaman gelsin, işinizi uzaktan da yapabilirsiniz.
Evet.
Beyaz yakalılar artık daha serbest çalışabilecek mi? Ve de bu şehirlerden uzaklaşmayı beraberinde getirebilir mi?
Şöyle, e, öyle olacağını düşünüyoruz. Biz şunu yaptık. Dedik ki e, Covid bitince de artık full esnek sistemde kalacağız. Yani yüz elli kişilik bir ekibiz. İstediğiniz zaman şirkete geleceksiniz veya gelmeyeceksiniz, size kalmış. Ama ofisimizi de bir taraftan değiştirdik. Böyle bahçeli bir yere geçtik ki gelmek isteyen de birazcık bahçeli bir yere gelebilsin vesaire. Ama şunu da söyledik, artık İstanbul'da kalmak istemeyen de kalmasın dedik. Dolayısıyla bunun aslında beyaz yakalının göçü gibi analiz edeceksek böyle bir şeyin olmasını bekliyoruz. Ama bu istatistik olarak Türkiye'de neyi değiştirir? Pek bir şey değiştirmez. Çünkü beyaz yakalılar azlar hala Türkiye'de. Hala Türkiye'de kentleşme ve büyük kentlere gelme asıl çok daha önde bir data olarak önümüze çıkacak.
Evet, zaten bu büyük ölçüde beyaz yakalılarda olacak gibi görünüyor.
Evet.
Peki e, tamamladık tabii böyle yıla ilişkin. Geçen sene de yapmıştık. Sonra bir anda Covid başladı.
Evet.
Umarım nispeten bu tahminlerin gerçekleştiği daha bir normal bir yıl olur.
İnşallah bu sene bir şey başlamaz aşkım. Evet.
Teşekkür ederiz Hakan.
Çok teşekkür ederim davetin için.
Sağ ol.
Çok sağ olun.
Evet, pandemi pek çok alanda tarihin hızını artırmış durumda. Çok yakın zamana kadar geleceğin teknolojileri diye sayılan pek çok şey hali hazırda hayatımıza girmiş durumda. Bazılarının da eli kulağında. Pandemi sona erdikten sonra bugün mecburen benimsediğimiz bazı alışkanlıkları terk edebiliriz belki ama hayatlarımızı kolaylaştıranları değil. İnsanoğlu böyledir çünkü. Bir kere bir işin daha kolay, daha az zahmetli ve daha düşük maliyetli bir yordamını buldu mu ondan kolay kolay vazgeçmez. Yaptığı işleri daha önce başka türlü yaptığını aklına bile getirmek istemez. Beğenelim ya da beğenmeyelim, pandemi arkasında pek çok iz bırakacak gibi görünüyor. Başlayan değişim dalgası devam edecek ve bizi kendisine uymaya daha fazla zorlayacak.
Kısacası bizi pandemi sonrası dönem için ciddi bir dijital yorgunluk da bekliyor. Ona da hazır olmamız gerekiyor. Gelecek hafta Vlog'un yeni bölümünde görüşmek üzere.